Merhaba arkadaşlar, paket deneme çözümleriyle sizlerle beraberiz. Dün yaptığımız merkez yayınları T Y T deneme çözümlerine hemen vakit kaybetmeden geçelim istiyorum arkadaşlar. Umarım deneme sınavı sizler için güzel geçmiştir. Yeni yılımıza girmeden önce yapacağımız son T Y T denemelerinden bir tanesi arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza bakıyoruz. Bir rasyonel sayı sorusu, kesir karşılaştırması diyor ki A, B, C şekillerinden hangisi doğru şekilde sağlanmıştır? Sayıyoruz üçgenleri: bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Ee, kaç tanesi boyalı arkadaşlar? iki tanesi. Burada her birine dörder taneden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olduğu için otuz iki parça var. Bu otuz iki parçanın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesi boyanmış. Yani bir bölü dörttür arkadaşlar. Geldik buraya arkadaşlar. Yine otuz iki parçamız var. Kaçı boyalı arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesi boyalı. Yani bir bölü dörttür. Burada da on altı parçamız var arkadaşlar. Kaçı boyalı? üçü boyalı. Bakın demek ki B ile D ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. B ile D'nin eşit olduğu sadece C şıkkı var. Diğerlerini karşılaştırmaya gerek yok arkadaşlar. İkinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Demiş ki şu üç çekmecenin uzunlukları toplamı bir nokta iki. Yani A artı B artı C eşittir bir nokta iki. Demiş ki alttaki iki çekmecenin boyaları toplamı, alttaki iki tane toplamı B artı C. Bakın B artı C eğer bir ise demek ki A'nın toplamı A ne olması gerekiyor arkadaşlar? sıfır nokta iki olması gerekiyor. Sonra demiş ki arkadaşlar üstteki iki çekmecenin boyları toplamı sıfır nokta elli altı. Üstteki iki tanesi arkadaşlar A artı B. Bakın şurası sıfır nokta elli altı ise arkadaşlar şu C ne olması gerekiyor? Hemen bir nokta ikiden sıfır nokta elli altıyı çıkarıyoruz arkadaşlar. sıfır nokta altmış dört yapıyor. Demek ki burası da sıfır nokta altmış dört oluyor. Bu ikisini toplarsak arkadaşlar sıfır nokta altmış dört ile sıfır nokta iki toplarsak sıfır nokta seksen dört yapar. bir nokta ikiden çıkartırsak arkadaşlar sıfır nokta otuz altı olması gerekiyor. B uzunluğu arkadaşlar. Evet, cevabımız B seçeneği. Üçüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruda demiş ki bakın birinci satırdaki sayıların çarpımı ikinci satırdaki sayıların çarpımına eşittir. Demek ki şunların çarpımı şuna eşittir. Şurada birkaç tane oynama yapalım bakın. üç üzeri iki şeklinde yazarsak bu dokuzu üstün üstünden dolayı burası arkadaşlar bakın üç üzeri dörttür. Burası yine üç üzeri üç üzeri üçten dolayı üç üzeri üstün üst çarpılır yine üç üzeri dokuz olacaktır arkadaşlar. Hemen şöyle azıcık bir yana doğru kaydıralım arkadaşlar. İlk satırın çarpımı x çarpı şununla şunun çarpımı tabanlar aynı üstler toplanır üç üzeri dokuz çarpı y var arkadaşlar bir de burada eşittir alttaki satırın çarpımı bakın üç üzeri dört ile üç üzeri dokuzun çarpımı Bir de yani üç üzeri on üç oldu orası. Bir de neresi var arkadaşlar? Z ve T var arkadaşlar. Z çarpı T var. Bakın üç üzeri dokuzlar ne oldu? Gitmiş oldu. Gelelim arkadaşlar bir diğer bilgiye. Hemen onu da şöyle gösterelim. Diyor ki e, birinci sütundaki sayıların çarpımı, yani şuranın çarpımı ne oldu bakın? X çarpı, hemen şöyle kaydıralım. X çarpı üç üzeri dört. İkinci sütundaki sayıların çarpımı eşittir. Yani eşittir diyorum. üç üzeri dört çarpı Z diyorum. Bakın bunlar gitti mi? Gitti. Demek ki X ile Z birbirine eşitmiş. Eğer X ile Z birbirine eşitse X gördüğüm yere Z yazarsam bakın iki Z bölü Z'den dolayı burası ne oldu? bir oldu arkadaşlar. Çarpmada bir yazmaya gerek yok. Şimdi burada X ile Z madem birbirine eşit. Şurada da aynı şekilde dikkat ederseniz X ile Z gider mi? Gider. Ne kaldı burada? Bakın Y eşittir üç üzeri dört seksen birdir. Çarpı T. Y gördüğüm yere bakın seksen bir T yazacağım. Y gördüğüm yere seksen bir T yazarsam bir T seksen bir T daha seksen iki T bölü alt tarafta T var. Bakın T'ler giderse seksen iki olacaktır. seksen iki çarpı bir seksen iki cevabımız D seçeneği. Dördüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Demiş ki yukarıda yerden dört kök üç yüksekte olan bir A cismi var diyor ve her bir cismin yüksekliği kök üç olarak verilmiş ve ipin toplam uzunluğu kaçmış arkadaşlar? on iki kök. on iki kök üç olduğuna göre demek ki bakın buralar altı kök üç ve altı kök üç olacaktır. A'nın kendi yüksekliği kök üç birimdir. Peki bu şekil nasıl oluşmuş? A cismi olduğu yerden iki kök üç metre aşağı çekilirse, iki kök üç aşağı çekilirse geriye şuradaki yükseklik iki kök üç kalacak mı? Kaldı arkadaşlar. Bize sorulan şu H yüksekliği altı kök üç, yedi kök üç, iki kök üç de arkadaşlar dokuz kök üç oldu. Yani cevabımız E seçeneği. Arkadaşlar beşinci soruya bakıyoruz. Bölme bölünebilme ile alakalı bir soru. A, B, C rakamları var. Demiş ki A çarpı B dokuza tam bölünebilmektedir. A çarpı C ikiye tam bölünebilir. Demek ki bu ikisinden biri çift sayı. B çarpı C beşe tam bölünebilmektedir. Demek ki bunlardan herhangi bir tanesinin beşin katı olması gerekiyor arkadaşlar. Yani beş olması gerekiyor. Çünkü beşin katı rakam bir tek o var. A artı C yediye tam bölünebilmektedir. Şimdi arkadaşlar şuradan bir başlayalım. A artı C yediye tam bölünebilmektedir. Bir de B çarpı C beşe tam bölünüyor. O zaman ben burada bakın C'yi beş seçersem arkadaşlar. Sadece şu an bir deneme yapıyoruz arkadaşlar. C'yi beş seçersem. E, o halde burada da C'yi beş seçiyorum bakın. yediye bölünebilmesi için rakamlar toplamı ya yedi olması gerekiyor ya da on dört olması gerekiyor. Şimdi burada dikkat ederseniz eğer on dört seçersem beş artı dokuz olur. Bakın C'yi biz beş seçmiştik.
A da buradan dokuz geleceği için dokuz kere beş kırk beş. ikiye tam bölünmez. Demek ki on dört olma ihtimali yok. O zaman yedi olma ihtimaline göre A'nın ne olması gerekiyor? iki olması gerekiyor. iki artı beş yedidir. yediye tam bölünür mü? Evet bölünür. A yerine iki yazdığım zaman iki çarpı beş ikiye tam bölünür mü? Evet bölünür. A yerine bakın burada iki yazdığım zaman iki çarpı ne dokuza tam bölünür? ikiden herhangi bir üç ya da dokuz e, çarpan olmadığı için B yerine demek ki dokuz rakamını yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki buradaki B rakamını getirip şurada da yerine yazdığımız zaman dokuz çarpı beş kırk beş, beşe tam bölünüyor mu? Evet. Bakın A yerine iki, B yerine dokuz, C yerine de beş yazdığımız zaman her dört şey şart arkadaşlar sağlanmış oluyor. Demek ki burada A artı B artı C, A'yı kaç bulmuştuk? iki, B'yi dokuz, C'yi de arkadaşlar beş bulmuştuk. Üçünün de toplamı on altı. Yani cevabımız A şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir basit eşitsizlik sorusu. Demiş ki x sayısı bir bölü sekizden büyük. Bu ne demekti arkadaşlar? X büyüktür bir bölü sekiz. Ve demiş ki ancak y'den küçüktür. X bakın y'den küçükmüş. Tamam yazdım bunu. Y sayısı ise üç bölü sekizden küçükmüş. Bu da küçüktür arkadaşlar. üç bölü sekiz olması gerekiyormuş. Şimdi x artı y sorulmuş. O zaman x ve y reel sayı dediği zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? X artı y oluşturmaya çalışıyoruz. Hemen alt alta yazıyorum bakın. bir bölü sekiz x'i görmezsek, yani daha sonra önce y'yi görmeyelim. X dedik arkadaşlar. üç bölü sekiz yazabilir miyiz? Aradan y çektiğimizi düşünelim. Yazabiliriz. Aynı şekilde x'i görmezsek bir bölü sekiz küçüktür y küçüktür üç bölü sekiz yazdık mı arkadaşlar? Taraf tarafa toplarsak bakın bir bölü sekiz bir bölü sekiz daha iki bölü sekiz oldu. Küçüktür x artı y oldu. Küçüktür arkadaşlar altı bölü sekiz oldu. Şimdi buradaki öncüllerin üçü de arkadaşlar şu aralığı sağladığı için arkadaşlar, yani iki bölü sekiz ve altı bölü sekiz aralığını bu üç e, sayıda sağlıyor. Cevabımız E şıkkı. Fakat bazı arkadaşlar için bunlar arkadaşlar bir e, kolaylık yapmak istiyorum. bir bölü iki acaba şu arada mıdır? Bakın payda dikkat ediyoruz sekiz. Payda sekiz olması için dört ile genişletirsem burası kaç olur arkadaşlar? dört bölü sekiz olur. dört bölü sekiz iki bölü sekiz ile altı bölü sekiz arasındadır. Demek ki birincisi doğru. yedi bölü on altı. Bakın ben bu paydayı nasıl on altı yaparım arkadaşlar? iki ile çarparsam burası aslında dört bölü sekizdir. Bunu iki ile şey dört bölü on altıdır. Özür. iki ile çarpmadım. iki ile genişlettim. dört bölü on altı oldu. Burayı da arkadaşlar iki ile genişletirsem ne olur arkadaşlar? on iki bölü on altı olur. yedi bölü on altı dört bölü on altı ile on iki bölü on altı arasında mıdır? Evet doğru. Demek ki bu da e, alınabilir.
E, paydan otuz iki olabilmesi için bakın şu, şu en alttakinden devam edelim. iki ile bunu da yine genişletirsek burası kaç olur arkadaşlar? sekiz bölü otuz iki olur. Burası da arkadaşlar iki ile genişletirsek yirmi dört bölü otuz iki olur. Bakın on beş bölü otuz iki, sekiz bölü otuz iki ile yirmi dört bölü otuz iki arasında olduğu için üçüncüyü de yine aynı şekilde alabiliyormuşuz. Evet, basit kesirlerde sıralama olayı bu şekilde yapılmış oluyor arkadaşlar. Sıradaki soruyla devam edelim şimdi. Arkadaşlar T Y T sınavlarının klasiklerinden olan tek sayı çift sayı sorusu arkadaşlar. Demiş ki x üzeri y negatif tek sayıdır. Biz buradan anlıyoruz ki x demek ki hem tektir hem de negatiftir arkadaşlar. Aynı zamanda şunu da söyleyebiliriz. Madem x, y, z birer tam sayıdır, y'nin de burada arkadaşlar tek olduğu ortaya çıkmış olduğu. Çünkü y çift bir sayı olsaydı negatif sayının çift kuvveti negatif olma ihtimali yok. O yüzden negatif sayının tek kuvveti olacaktır. Y tek sayı arkadaşlar. Geldik buraya. Y artı z çifttir. Bakın ben y'yi ne olarak seçtim? Tek. Tekle teki toplarsak çift yapar. Demek ki z de ne olacak arkadaşlar? Tek olacak. Yalnız şuna dikkat etmenizi istiyorum. Y ile Z'nin tek olduğunu söyledik. Fakat Y ile Z'nin işareti hakkında, yani pozitif ya da negatif hakkında herhangi bir bilgimiz yok. Şuna bakalım. X çarpı Z tektir. X zaten bütün sayılar tek olduğu için tek çarpı tek tektir. Birincisi kesinlikle doğrudur arkadaşlar. X artı Y küçüktür sıfır. Bir kere X'in negatif olduğunu biliyoruz. Güzel. Fakat Y'nin pozitif olma ihtimali var mı? Var. O zaman eksi ile artının toplamı kesinlikle sıfırdan küçüktür diyebilir miyiz? Hayır. O zaman her zaman doğrudur dediği için ikiyi ne yapıyoruz arkadaşlar? Siliyoruz. Geldik arkadaşlar tek sayı muhabbetine. Y üzeri Z. Y ne arkadaşlar? Tek. Z nedir arkadaşlar? Tek. Tek üstü tek. Tek midir? Evet tektir. Peki her zaman mı? Hayır. Neden? Çünkü ben buradaki tek sayıyı mesela üç olarak alsam, buradaki tek sayıyı da negatif, bakın pozitif falan dememiş. Burada dikkat edin arkadaşlar. Üzeri eksi bir alsam tek üzeri tek oldu mu? Oldu. Peki bunun sonucu bir bölü üç müdür? Rasyonel sayılarda tek çift olmadığı için şu ifadeyi her zaman tek sayı diyemezsiniz. üçü de sildik. Demek ki cevabımız A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bir sayısal mantık tarzı bir soru. Bakın şöyle parantezler şeklinde ifadelenmiş. Bakalım ne diyor. Önce şuradan başlayalım demiş ki bakın bunu buna göre yapacağız. X'ten büyük en küçük tam sayı ile Y'den küçük en büyük tam sayının toplamı. X üstteki sayı. Bakın burası kaçtır arkadaşlar? yirmi bölü üç altı küsürdür. altı küsürden büyük en küçük tam sayı. Yani ben burayı ne olarak alacağım arkadaşlar? yedi olarak alacağım. Tamam. Aşağı tarafa bakıyoruz. Y'den Küçük diyor. otuz bir bölü dört yaklaşık demeyelim, tam olarak yedi nokta yetmiş beştir. yedi küsürdür arkadaşlar. O zaman bundan küçük en büyük sayı kaçtır arkadaşlar? Yine yedidir. Yani otuz bir bölü dörtten küçük en büyük sayı yedidir. Sonra ne demiş bakın, bunları topla demiş. Bunlar bu toplarsa kaç olur arkadaşlar? on dört olur. Bakın şu üstteki parantez için yapalım. Şu uca ne geldi arkadaşlar? on dört. Şimdi bunu yapalım. Ne diyor? Diyor ki x ile y arasında, bakın bunu da buna göre yapacağız. X ile Y arasındaki asal sayıların adedi diyor. on ikiden yirmi sekize kadar ne var? Hemen yazıyorum. on üç var, on yedi var, on dokuz var, yirmi üç var. Ee, başka arkadaşlar var mı? Yok arkadaşlar, değil mi? Bakalım. Ee, on üçü yazdık, on yedi yazdık, on dokuz yazdık, yirmi üç yazdık. Demek ki burada arkadaşlar dört tane sayı var mı? Var arkadaşlar. Yani aradaki sayılar dört tane. Tamam, devam edelim. Peki şu şekil ne anlama geliyormuş? X'in Y ile bölümündeki bölüm ve kalanın değeri. Demek ki bunu buna bölecekmişiz. Bölelim arkadaşlar on dördü dörde. on dörde dört üç defa var. üç çarpı dört on iki. Çıkarttık arkadaşlar iki. Bakın bölüm üç, kalan iki, toplam sorulduğu için cevabımız beş. D şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de bir mutlak değer eşitsizlik sorusu var. Bakın X, T, Y ve Z sayıları yukarıda işaretlenmiş arkadaşlar. Diyor ki X eksi Y. Bakın X eksi Y şu mudur? Evet, yani hesaplamaya gerek yok ama hesaplarsak arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört buçuk burada, dört buçuk, bir de burada beş. Yani aslında x eksi y'nin mutlak değerini ne yapabiliriz? beş diyebiliriz. Hocam küçükten büyük çıkarıyoruz, negatif olması gerekmiyor mu? Mutlak değer olduğu için arkadaşlar ne yapıyorduk? Pozitif olan alıyorduk. Tamam, devam edelim. Z eksi y, z eksi y bakın şurasıdır. E orası bakın yarım yarımdan burası bir yapar mı? Evet, demek ki birinci ifade doğru. İkincisine bakalım arkadaşlar. Mutlak değer x. Mutlak değer x dediğimiz üç buçuk mudur? Tamam, yazdık arkadaşlar. Y artı z. Y ile z'yi toplarsak bakın burası bir buçuk. Burası da iki buçuk arkadaşlar. Toplarsak ne yapar? bir buçukla iki buçuk toplarsak dört yapar. Bakın şurası dört. Eksi t diyor. T'miz kaç arkadaşlar? Eksi bir bölü iki. Buna dikkat edin arkadaşlar. Eksi bir bölü iki. Eksi bir bölü iki de yerine yazarsak arkadaşlar, yani eksi sıfır nokta beşi yazarsak eksi eksen artı yapar mı? Yaptı arkadaşlar. dört buçuk daha dört buçuk oldu mu arkadaşlar? Bakın mutlak değer dört buçuk. Mutlak değer üç buçuktan daha büyük müdür? Evet, daha büyüktür. O halde bu da doğrudur. İkincisinde arkadaşlar işaretledik.
Y eksi Z diyor arkadaşlar. Y eksi Z'miz bakın arkadaşlar ne olacak? bir birimdir. Mutlak değer olduğu için bir yazdık. T artı Y diyor. Bakın T ile Y'yi toplarsak burası arkadaşlar bakın Y bir buçuk. T de eksi sıfır nokta beş. Buna bunu toplarsak ne yapar arkadaşlar? bir yapar. E bakın bu bundan büyük değil. Eşit oldu. Burada eşitlik olmadığı için üçü eliyoruz. Cevabımız bir, iki C şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha önceki sınavda çıkan soruyanın bir benzeri bir soru var arkadaşlar. Demiş ki küme içerisinde eğer eleman sayısı kümenin içerisinde varsa buna seçilmiş küme deniyormuş. Örneğe bakarsak bakın bir, iki, üç, dört kümesi var. Eleman sayısı kaç arkadaşlar? dört. Peki içinde dört var mı? Evet var. O halde biz bu kümeye seçilmiş küme diyoruz. Diyor ki K kümesinin en çok üç elemanlı kaç tane seçilmiş alt kümesi vardır? En çok üç dediğine göre demek ki bir elemanlı seçeceğim. iki elemanlı seçeceğim. üç elemanlı seçeceğim. Başka da seçmeyeceğim. Bir elemanlı olması için kesinlikle içinde bir olacak. E peki başka e, yanına eleman seçebilir miyim? Hayır. O zaman bir elemanlı bakın bir tane var. Yukarı işaretliyorum. Geldik iki elemanlı. iki elemanlı olması için kesinlikle içinde iki olması gerekiyor. Peki bunun yanına bir tane daha sayı seçmem gerekiyor mu? Evet seçmem gerekiyor. Nereden seçeceğim? Bakın iki haricindeki bir, iki, üç, dört, beş, altı taneden bir tane seçeceğim. Yani altının birli kombinasyonu. altının birlisi arkadaşlar altıdır. altı ihtimalimiz var. Tamam. Geldik arkadaşlar üç elemanlıya. Bir kere üç elemanlı olması için içinde üç olması gerekiyor. Fakat bunun yanına iki tane daha eleman seçmem gerekiyor. Ben bu iki tane elemanı nereden seçeceğim? Bakın üçü aldım. üçün dışında iki tane elemanı yine bir, iki, üç, dört, beş, altı taneden iki tanesini seçiyorum. Yani altının ikili kombinasyonu. Neden kombinasyon? Çünkü seçtiklerimi sıralamıyorum arkadaşlar. Altının ikili kombinasyonu isterseniz bu sefer hesaplayalım. Bakın altı çarpı beş, yani altıdan geriye doğru iki tane yazıyorum. Bölü iki çarpı birden dolayı ne olacak arkadaşlar? on beş. Demek ki üç elemanlı da on beş tane seçilmiş küme var. on beş, yirmi bir, yirmi iki tane olacak toplam. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar.